Kalmışsınız. Siz de koştur koştur.
Evet ya, şey, biraz geç kaldım, çok trafik vardı.
Esra Hanım'ı yalnız bırakmamak için buradayız.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Vallahi merakla bekliyorum. Esra'nın e, girişimlerinden biri daha. Heyecanlıyım. E, yani çok eğleneceğimi düşünüyorum. Bakalım çok neyle karşılaşacağım ben de bilmiyorum açıkçası.
İzlemedik, bilmiyoruz. Sete de şey, pek de hakim değiliz ama bu akşam göreceğiz diyoruz.
Bilmiyoruz. Aynen. Bu akşam göreceğiz.
Esra Hanım'ı değerlendirmek, değerlendirirseniz nasıl birisidir?
Ya Esra benim e, gördüğüm en e, biricik, nevi şahsına münhasır insanlardan biri. E, gerçekten hani kendi olma cesaretini bu kadar e, cüretkar bir şekilde gösterebilen nadir insanlardan birisi. O yüzden ben çok severim kendisini. Yıllardır da tanırım. Birlikte çalıştık da. O yüzden kendisinin e, yeri ayrı yani.
Şu an koştur koştur gel. Nereden geliyoruz?
Ee, ben yurt dışından geliyorum, havalimanından geliyorum.
<laughs>
O yüzden geciktim. Planlamalarıma çok uyamadım yani.
Bir haftadır da konuşuluyor efendim Barış Manço'nun hayatı.
Doğru.
Neler söyleyeceksiniz? Bunun için de hazırlanıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla da.
Evet, vallahi hazırlığa şimdiden başladık. O yüzden vallahi büyük bir iş olacak.
Hı hı.
Heyecanlıyım. Ee, çok da beklenti var. O yüzden birazcık korkuyorum açıkçası.
Hı hı.
Beklenti her zaman çok olumlu bir şey değil. Kolay hayal kırıklığı yaratabiliyor. O yüzden yani ben elimden gelenin en iyisini yapacağım, artık gerisi.
Ders alıyoruz ama ders alıyoruz ama nelerden ders alıyoruz?
Kaç saat? Pardon.
Yani ne gibi şeylerini öğreniyoruz?
Ya özellikle biz tabii onları zaten yaptık.
Yakınlarıyla iletişime geçiyor muyuz?
Ee, daha da yapacağız. Yani şu an hem envanter topluyoruz. Zaten elimizde bayağı bir arşiv var. Ee, hem onlara gireceğiz, hem vokal koçu, hem müzikal bazı şeyler yapacağız. Ve e, mümkün mertebe hani e, bu süreçte yönetmen, senarist, oyuncu üçgeninde üzerinden geçebildiğimiz kadar geçeceğiz her şeyin, her detayın.
Makyaj provaları başladım efendim. Genelde makyaj provaları çok uzun saatlerinizi alacak. Hı hı.
Kesinlikle henüz başlamadı. Onlar apayrı bir dünya olacak zaten.
Hı hı.
Onlara biraz daha geç gireceğiz zannediyorum.
Yapay zeka ile de mutlaka bir görmüşsünüzdür kendinize e, makyajlı halinizde. Nasıl buldunuz? Ya da gösterdiler mi size?
Görmedim. Ee, iyi fikirmiş. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Görmem lazım. Evet, hiç denk gelmedim yani.
Evet, yapay zeka ile de yapılıyor aslında efendim.
Peki.
Bir deneseniz aslında nasıl olacakmış Barış Manço sizde uygun mu olacak bir görebilirsiniz de aslında.
Ya evet, vallahi deneyeceğiz. Artık o işi birazcık yapay zeka işlerini makyözlere bırakıyorum.
Hı hı.
Yani bakalım.
Şarkı okuma, prova vesaire var mı? Barış Manço şarkıları sizden gelecek mi?
Onları eee, deneyeceğiz. <laughs> Bakacağız. Yani uğraşacağım. Benim sesim çok iyi değil. Eee, o yüzden hani o konuda çok özgüvenli değilim ama dediğim gibi şimdiden çalışmalara başlayacağız artık olursa.
Büyük isim, pardon. Büyük isimlerin efendim hayatını oynarken e, omuzlarınıza artı bir yük de biniyor aslında baktığımız zaman ama e, neler söyleyeceksiniz? Bu yükün altında oyuncularımız bazen ezilebiliyor, bazen de ezilemiyor. Sizin bu gö- bakış açınız nedir bu durumda?
Ya ben beni heyecanlandıran bir proje bulduğum zaman e, Bu riski almayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani bir şekilde bunu kaçırmak istemiyorum. Ben elimden geleni yapacağım. En azından hani elimden geleni yaparsam vicdanımın rahat olacağına inanıyorum. O yüzden e, bu, bu projeyi sırf beklenti büyük ve bana e, olumsuz etkide bulunabilir diye reddedemezdim. Beni bu kadar heyecanlandıran bir şey her zaman çıkmıyor o yüzden.
Peki siz de çocukluğunuzda Barış abiyle büyümüş birisi miydiniz?
Tabii ki.
Bu projeyle beraber çok farklı yönlerini de öğrendiniz mi, tanıdınız mı? Ne gibi farklılıkları keşfettiniz?
Ya henüz o henüz oralara gelemedik. Aileden öğrendiğim e, pek çok şey oldu. E, yani zaten inanılmaz renkli bir kişilik, sıra dışı bir hayatı var. O yüzden e, küçükken, daha küçücük çocukken onu ekranda izleyip şu an kendisini canlandıracak olmak inanılmaz bir şey tabii ki.
Bir de izlemeyi sabırsızlıkla bekliyoruz diyelim mi efendim? Çok teşekkür
Teşekkür ederim. Ben
Teşekkürler efendim.
ediyoruz.
Çok
Çok sağ olun, çok mersi.
de sağ olun. İyi akşamlar.